Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle 25 dolar değerinde bir airdrop'tan bahsedeceğiz. Ortalama 180-183 lira civarında yapıyor şu anki kur üzerinden. Sizlere vermiş olduğum bağlantı linkini tıkladığınızda kullanıcı adınızı, mail adresinizi ve şifrenizi oluşturun. Ve kayıt ol butonuna tıkladığınızda şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Kapşa doğrulaması. Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. Ben girişten gösteriyorum ama kayıt aşamasında böyle yapacaksınız. Buna geldikten sonra sistem otomatik olarak sizlere mail doğrulaması isteyecek. Maile bazen 10-15 dakika gecikmeli gelebilir aktivasyon. Ve bu aktivasyon linkini tıkladıktan sonra kaydınız gerçekleşmiş olacak. Benim gibi şu an sisteme girdiğinizde şurada airdrop yeni diyor bakın dostlar. Buraya tıklayın. Şu an kimlik onayı koşulu yok ama ödüller dağıtılacağında muhtemelen isteyebilir, istemeyebilir. Bu konu hakkında net bir şey söyleyemeyeceğim. Şurada airdrop yeni diyor. Bu airdrop yeni butonunu tıkladığımızda bizlere neler yapmamız gerektiğini gösteriyor. Aslında şu an şöyle anlatayım arkadaşlar. Bunu anlatmadan önce bunun ödeyeceğinden eminim ama şu Coinance'den bahsetmiştik sizlere daha önce arkadaşlar bakın. Coinance airdrop'ından 105 lira veriyordu. Referans başı da 10 lira veriyordu. Biz buradan 2170 arkadaşımız katılmış. Eğer bu sistem öderse 30 bin liranın üzerinde gelirimiz var. Bu 30 bin liranın üzerindeki gelirin 15 bin lirasını, yani ne kazanırsam buradan yarısını YouTube kanalımda dağıtacağım. Bunun da şu an özet bilgisini vermiş olayım. Bir ay sonra inşallah arkadaşlar bu sistem öderse güzel kazançlar elde edeceğiz ve dağıtacağım yarısını. Şimdi buraya geldiğimizde Bitesaks borsasına şurada bölüm limiti 10.000 kişi diyor. 10.000 kişiyle sınırlı bir airdrop'muş ve katılımcılarına 5 BTX yani 25 dolar değerinde. Bu da bize 1 BTX'in 1 dolar 5 dolar ödül olduğunu gösteriyor. Yani 1 BTX'in 5 dolar dengesinde olduğunu söylüyor. Başlangıcı bugündür airdrop'un ve bir ay sonra bitecektir. Bir ay sonra da ödül dağıtımına 15'inde başlayacaklarını söylüyorlar. 10. ayın 15'inde yani Kasım'ın 15'inde ödüller dağıtılacağını söylüyorlar. Referans başı 0.05 BTX'miş. Arkadaşlar bunu birkaç YouTube kanalında gördüm. Yanlış anlatıyorlar. Hani referans başı 2 dolar veriyor diyorlar ama değil. 0.25 dolar yani 25 cent veriyorlar. Bu da 1,5-2 lira arasında değişiyor. Yani bu konuda da bilginiz olsun. Sizler yine referanslarınızı davet edin. 1-1,5-2 lira arasında BTX ödülü alacaksınız. Şu an KYC zorunlu değil diyor gördüğünüz gibi. Yani kimlik onayı zorunlu olmadığını söylüyor. Ve airdrop talep edin butonuyla şu sayfaya erişeceksiniz. Bu sayfaya geldikten sonra bakın Twitter, Facebook, Instagram, LinkedIn, Reddit ve Telegram görevleri var. Zorunlu değil diyor ama siz yine de yapın. Ben yapacağım dostlar.
Ve buradan referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızı davet etmeye başlayabilirsiniz. Cüzdan butonuna tıkladığımızda ise hani 15 Kasım'da ödüller dağıtacağız dediler ya. Şuraya BTX olması da gerekiyor. Evet. Bitesax BTX'in coin'i olacak ve buradan depozito çekil diyor şu an. Burası da exchange bölümü. Bitcoin, Ethereum veya Stellar gibi diğer coinlere de exchange yapılabilecek durumda olacaktır. Şimdilik bu airdrop hakkında verebileceğim bilgiler bu kadar. Bundan sonraki dönemde sizlere güncel bilgi neyse bu airdrop hakkında bu konuyu aktaracağım. Sadece kanalımızı takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Bundan sonraki kazanç videolarında görüşmek